Arkadaşlar bugün renk tahmin etme oyununu oynuyoruz. Hadi bakalım. Ben başlıyorum.
Woo.
Gel sen yerine.
Ay kırdım şuraları. Neyse.
Bak sakın yerine bakma. Arkan dönük bir şey.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar skinim nasıl?
Bak.
Kıyafetim.
Yerine baktın.
Hayır bakmadım.
Yerine baktın.
Yere bakıyordum abi.
Tamam hadi geç yerine.
Geçeceğim. Hadi.
İlk baş yemin et yerine bakmadığına.
Yemin et. Yemin ederim.
Tamam. Ben başlıyorum.
Başla.
Buraya koyuyorum. Buraya koyuyorum.
Evet. Evet.
Buraya koyuyorum. Buraya koyuyorum. Buraya koyuyorum.
Sen bir yeri fazladan yapıyorsun. Şurası yok abi.
Nasıl?
Evet.
Ben sana o kadar koydum zaten.
Ben şurayı kırmızı, şurayı turuncu, şurayı elime hangi renk bunlar?
Ne?
Bunlar.
Bunlar mı?
Evet. Ben burayı
Sana şöyle koskocaman bir sıfır diyorum.
sıfır mı? Ben zaten buradan emin olmamıştım bu arada.
Ne yapayım? Benimki de sıfırdı ne?
Evet. Hadi.
Hı hı. Dur şunu değiştireceğim. Nasıl?
Sıfır.
Ya!
Ne ya? Ya da yoğurt.
Haydi.
Neyse ben
Of ya.
şunu kıracağım. Şunu turuncu, kırmızı, sarı. Buraya da mavi, mavi koyuyorum.
Ben de sana bir doğru.
Bir doğru.
Evet.
Tamam.
Sana şöyle bol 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 bol. Kaç doğru?
Sıfır.
Tamam hadi.
Bir. Bence şu boşluk doğru. Bak bu boşluk doğru. Göstereyim.
Hı.
Ben bundan emin değilim. Buraya turuncuyu koyuyorum.
Hı.
Buraya mavi koyuyorum. Buraya neyi koyayım ben? Ne var elimde? Hı. Sarı koyuyorum. Ve burayı kır. Kırmızı.
Sana şöyle bir koskocaman sıfır.
Sıfır.
Sıfır çektin. Nasıl? Tövbe estağfirullah.
Neyse. Hadi. Aa, düştüm.
Böyle koyuyorum.
Sıfır.
<laughs> Allah'ım ya.
Haydi.
Ben de pink, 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 pink. Kırmızı, ay, kırmızı, turuncu, sarı, mavi. <laughs> Hadi.
Ben diğerinde de full ne koyduydum? Turuncu koyduydum ne?
Hı hı. Ay bir dakika, ben şurayı doldurmayı unuttum. Neyse. Kaç tane doğrum var benim? Söylesene.
Söylüyorum hemen. Ya, doğru mu söylemediğime göre 0. <laughs> Benimki.
0. <laughs> Bu arada bunu biraz önce denemiştin.
Hadi sıra sende.
Hepsini sarı yapmıştın. Bilmiyorum yani.
Tamam.
Neyse. Ben de punk, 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 punk.
Nurbik, Nurbik, Nurbik hadi.
<laughs> Koydum.
2 doğru.
Demek ki turuncu 2 tane var.
Bak sen.
Bak sen.
Kaç?
0 doğru.
<sighs> Tamam.
Aa, pardon, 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 pardon. Yemin ederim pardon, pardon, pardon.
Tamam. Kaç?
2 doğru.
Oy.
Benim de 2 doğrum var. Ne olmuş? Şimdi şunu koyuyorum.
Hı.
Bu kadar.
3 doğru.
Uy, demek ki kırmızı da var.
Dur. Buralar kırmızıysa.
Hı hı.
Diyorum.
Doğru.
Full mü?
Evet.
Ya böyle bir hainlik olamaz ya. Full boş yapılır mı ya?
Bakayım benimkine.
Allah'ım. Full boş. Aklıma bir geldi biliyor musun?
Yes, doğru yapmışsın. Ben ilk önce ben doğru yapmışım ya.
Ya arkadaşlar yalancı yalancı. Hadi görüşürüz men. Bye.